Arkadaşlar tekrardan merhabalar. E, bu dersimizde arkadaşlar aydınlatmaya geçmeden önce e, sizlere birkaç göstermek istediğim bir şeyler var. Mesela arkadaşlar elinizde herhangi bir plan, e, proje vesaire yok. E, fakat sizlerden bir şeyler istiyorlar. E, atıyorum beş metre, iki metrelik e, bir tane billboard ya da ne bileyim bir tane dış cephe çizer misin öyle e, rastgele şu kadar şu kadar ölçüleri var deyip e, sizlerden bekliyorlar çizmenizi. Arkadaşlar böyle durumlarda e, yapacağınız işlemler çok basit. E, tabi artık şey biliyorsunuz, mesela size beşe ikilik bir billboard çiz deseler hemen arkadaşlar yapacağınız şey buradan kolona gelip sütun çiz deyip buradan işte atıyorum şöyle beş metre yapıp kalınlığını verip ondan sonra bunu da yüksekliğini şuradan iki metre yaparsanız beşe ikilik bir şeyiniz olur. Billboard'unuz olur. Ee, tabi arkadaşlar e, bunun da önemlisi mesela size şey de diyebilirler. E, bana bir ev çiz. Atıyorum şöyle koridor olsun, şöyle bir şey olsun. Onu nasıl yapacaksınız? Onu da sizlere göstereyim arkadaşlar. Buradan e, ikinci sekmede yeni bina çizme e, sekmesi, yani alan sekmesi. Buradan yeni bina çize basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra atıyorum kaça kaç olsun bina? elli elli olsun. Şöyle elliye elli gayet güzel. Poligon kapat. Evet, binamız oldu gördüğünüz gibi. Şöyle. Tabi binanın yüksekliğini de çizmeniz e, gerekiyor. Buradan kat yüksekliğini üç metre diyelim. Ondan sonra arkadaşlar yapmanız gereken iç mekan konturları çize tıklıyorsunuz. Buradan birinci odanızı mesela belirliyorsunuz. Şöyle atıyorum kaça kaç olsun birinci odamız yirmi beş metrekarelik bir oda olsun. Hatta e, yediye yedi olsun. Ya da yediye beş olsun. otuz beş metrekare olsun. Şöyle hemen hemen otuz beş metrekarelik bir oda. Poligon kapat. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oda oluştu. Şöyle gayet güzel. Ardından e, dediniz ki mesela bir tane burada büyük bir koridor olsun. İş merkezi gibi yapalım burayı. Şöyle. Burası böyle büyük bir koridor olsun. Hatta koridor şöyle gitsin. dört metre koridor genişliği de bayağı yüksek oldu ama.
Buradan böyle getirdiniz düz bir şekilde. Sonra poligon kapat dediniz. Bakın büyük bir koridorunuz oluştu. Şöyle. Tabii bu sizin yaratıcılığınıza bağlı. Mesela, e, dedi ki şuraya kapı koyar mısın? İşte odanın girişi tam ortadan olsun. Kapıyı nereden yapıyorduk arkadaşlar? Şurada, e, pardon, burada bina açıklıkları var. Buradan kapıyı seçeceksiniz. Kapı standart diyor mesela. Bu da standart, bu da standart. Tabii arkadaşlar bunun, e, ölçüleri var. Şurada gördüğünüz gibi. Biraz daha kalın kapılar var, biraz daha inceler var. Mesela bunu koyalım. Ya da inceyi koyalım çünkü duvarları, e, ince çizdik. E, yeni bina açıklığı çize basıyorsunuz arkadaşlar. İşte kapı ne kadar olur? bir otuz falan olur. E, buraya kapı oturttu. Şöyle ofisin kapısı mesela. Ondan sonra pencere çizmeyi nasıl yapıyorduk? Onu da tekrardan göstereyim sizlere. Buradan pencereye giriyorduk. E, buradan hatta ikili pencere seçelim bu sefer. Sonra yeni bina açıklığı çize basıyoruz arkadaşlar. Ne kadar olsun penceremiz? Hemen hemen iki metrelik olsun. Büyük penceremiz olsun burada. Sonra şöyle bakıyoruz. Evet, gayet güzel penceremiz oluştu. Sonra arkadaşlar odayı böyle çizebilirsiniz. Tabii bu sizin yaratıcılığınıza bağlı. Ee, koridorları böyle çizebilirsiniz. Ondan sonra, e, pencere, kapı vesaire bunları böyle verebilirsiniz. E, renk vermek istiyorsunuz mesela. Malzemeye geliyorsunuz. Burada. Katalogdan renk kataloğuna giriyorsunuz. Şöyle egzantrik bir renk verelim. Ne olsun? S-, e, açık kırmızı turuncu olsun. Nasıl bir renkse. Aynen somon gibi. E, şöyle mesela bakın. Penceremiz de burada içini gösteriyor. Gayet güzel. Ardından arkadaşlar dediniz ki ya bu binanın işte bir çatısı olsun. Hemen çatıyı da yapalım. Buraya çatıya geliyorsunuz. Buradan çatıyı seçiyorsunuz arkadaşlar. Nasıl bir çatı olsun? Burası büyük. Ee, şöyle hafif bir çatımız olsun. Çatıyı tutup sürükle bırak yaparsanız böyle değişik bir hal alır. Bunun sebebi de arkadaşlar önceki, e, söylediğim derslerde çatının konumlu, konumu arkadaşlar. Konumunu iyi yapmanız lazım. E, buradan üç metre demiştik biz yüksekliğine. üç metre derseniz çatımız tam oturur. Gayet güzel. Ardından arkadaşlar, e, sizlere başka burada göstereceğim ne var? E, havuz yapma. Havuz yapmayı tekrardan göstereyim. O gerçekten çok önemli. Bunun için, e, havuzu şuraya bir tane havuz mu açayım ya da yok açmayayım oraya. Ya da açayım arkadaşlar, hiç fark etmez. Arkadaşlar havuzun püf noktası bir tane kolon çiziyorsunuz kalın. Şöyle, e, ben şuraya bir tane yuvarlak bir havuz yapayım. Ya da dikdörtgen yapalım bu sefer. Şöyle arkadaşlar yirmi beş metreye on beş metre olsun hemen hemen. Evet. Buradan görünmeyebilir dedi. Çünkü arkadaşlar biz bu alanın üzerine çalıştığımız için ondan dolayı görünmeyebilir diyor. Ee, bunu silelim. Bunu silelim arkadaşlar. Binamızı. Ya da bunun üzerine de gösterebilirim size. Aynen bunun üzerine göstereyim. Herhangi bir açıklık çizeyim. Arkadaşlar diyelim ki yerden üç metre derinliği olan bir havuz çizeceksiniz. Bunun derinliği üç metre dememin sebebi e, binayı çünkü üç metre olarak konumlandırdık biliyorsunuz. E, ardından hatta şurada göstereyim ya. Arkadaşlar yapmanız gereken tek şey burada kesit çıkarmak. Şöyle kesite basıyorsunuz. Dikdörtgen kesit diyorsunuz. Ardından üst görünüme geliyorsunuz. Tekrar dikdörtgen kesit. E, şöyle. Şöyle yapıyorsunuz. Bu zaten kendisi arkadaşlar. E, üzerine kesit alacağınız nesnenin veya bir binanın, açıklığın, duvarın yüksekliğini alıyor direkt. Ve böyle yaparsanız bakın gayet güzel kesit aldı. Hatta görünümü değiştirin şuradan. Oda elemanlarına gelin. Gayet güzel bir havuz oldu. Sonra arkadaşlar bunun için yapmamız gereken e, suyla doldurmak. Gayet basit. Ne yapıyorduk? Tekrardan arkadaşlar kolon çizmeye geliyorduk. Dikdörtgen mekan elemanı çiziyoruz. Ardından buradan böyle yakalıyoruz burayı. Evet. E, havuzun yüksekliğini ise arkadaşlar hemen hemen yirmi beş, otuz ya da yirmi santim falan öneriyorum. Bu sefer de otuz santim yapalım. E, konumu da arkadaşlar tam üç metreye sıfır bir havuz olabilir mi? E, hadi sıfır olsun bu sefer. üç metreden otuz santimi çıkarırsak şu otuz santimi hemen hemen iki yetmiş falan yapar. Ardından arkadaşlar evet diyeceksiniz ki ya bu eski haline yeni geldi. Çünkü arkadaşlar şu ortaya malzeme atamamız gerekiyor. Buradan malzeme sekmesine gelip aktif malzemeyi seçeceğimiz malzeme kataloğuna giriyoruz arkadaşlar. Sağdaki renk, soldaki malzeme kataloğu. Ardından buraya su yazıp ararsak sular gelir. Buradan arkadaşlar suları, e, istediğinizi seçebilirsiniz. Ben genelde ikinciyi seçiyorum. Hadi bu sefer şunu seçelim. Çeşme suyu gibi olsun. Bakın gayet güzel bir havuzumuz oldu. Hatta etrafına da şöyle şey yapalım. Ne koyalım etrafına?
Bunu koyarsak ne olur? Evet. Oldu gibi ya. Gayet güzel bir havuz oldu. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Buraya aydınlatma armatürlerini koyunca daha iyi anlayacaksınız havuz olduğunu. Ee, arkadaşlar şimdilik size gösterebileceklerim evet bu kadar. Ee, artık yavaş yavaş sizlerle aydınlatmaya geçmek istiyorum. Çünkü aydınlatma gerçekten e, biraz meşakkat ister. E, belirli aydınlatma standartları var. Belirli lüks değerlerinde çalışmanız gerekiyor. Tabii e, müşterinizin istekleri doğrultusunda çalışmak en önemlisi. E, atıyorum bir odanın e, lüks değeri hemen hemen üç yüz olması gerekirken müşteriniz diyorsa hayır ben beş yüz istiyorum. Siz de ona göre mecbur beş yüz yapmak zorundasınız. E, bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Şimdi e, bir sonraki dersimizde sizlerle artık yavaş yavaş aydınlatmaya geçelim ve orada başlayalım arkadaşlar. E, pratik yapmayı unutmayın. Bol bol arkadaşlar çalışırsanız, ne kadar çok pratik yaparsanız o kadar çok hız kazanırsanız ve e, eğer aydınlatma sektöründe çalışmak istiyorsanız büyük işte e, Pelsan, Fiberli, Philips, e, ne bileyim Osram böyle firmalarla çalışmak istiyorsanız gerçekten Dialux'u bilmeniz gerekiyor. Arkadaşlar hepinize iyi çalışmalar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.